Selam arkadaşlar, bu videomuzda size değinmek istediğim özel bir nokta var. Herkesin bildiği gibi, daha doğrusu birçok oyuncunun bildiği gibi Obsidyen çelik kullanımı. Bunu Obsidyen çelik kullandığınız zaman ekipmanlara ekstra birçok özelliği aktif edebiliyorsunuz. Saldırıda, savunmada ve daha birçok konuda ekstradan özellik katabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi birçok ekipmanda aktif. Şu anda ben de bu ekipmanda savunduğun zaman alınan hasarı azalt var mesela aktif olarak. Özel istatistiklerin karşısındaki ünlem işaretini tıkladığınız zaman hangi özellikleri aktif edebileceğiniz karşınıza çıkıyor. Buradan bakıyorsunuz. İstediğiniz bu özelliklerin hepsini burada aktif etme şansınız oluyor. Tabi bunu hemen bir seferde ya da iki seferde yapacaksınız diye bir kaide de yok. Belki biraz uğraştırabiliyor. Bunun için 300 seneye yakın obsidiyet harcadığımı biliyorum ben. Ama size değinmek istediğim konu bu değil. Çok özel bir konu var şimdi arkadaşlar. Bakın size bunu değineyim. Şu anda gördüğünüz gibi bütün ekipmanlar hepsi bende farklı farklı ayarlanmış durumda. Savunmada kullandığım ekipman şu anda bu. Şu anda aktif bende. Tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Ayrıntılı kontrol ete tıklıyorum şimdi arkadaşlar. Oraya gidiyorum ve şimdi istatistiklere dikkat çekmek istediğim konu bu. 13.6'lık %13.6'lık kısma bakın. Savunduğunda alınan hasarı azalt. Ya azaldı diye geçiyor zaten otomatikman, azalt olarak zaten söylüyorum, dile getiriyorum. 13.6. Biraz da alta iniyorsunuz. 27.2'lik kısma bakın. Savunduğunda alınan hasarı azaldı. İkisi aynı. Yani özellik ikisi aynı olarak gözüküyor. Ama istatistiklerde ikisi aynı başlık altında değil, farklı farklı. Bunun nedeni de bu. Çünkü WoW bu, dediğim gibi Türkçe'de bazen yetersiz kalıyor Türkçe dil konusunda. Hemen İngilizceye çevirip size göstermek istiyorum. Aslında ben doğru biliyordum yaptığım şeyi. Aslında doğruymuş da. Tek fark bu arkadaşlar. Size göstermek istedim. Bakın şimdi. Yine hemen girip detaylara bakıyoruz. <coughs> 13.6'lı kısma bakın. İsimdeki farkla bakın şimdi ne yazıyor. Bir de 27.2'li kısma bakın. Gördüğünüz gibi ikisi de farklı isim. Yani farklı özelliği anlatıyor bize. Ama Türkçe'ye çevirdiğiniz zaman ikisi aynı özelliği anlatıyor. Yani savunduğun zaman alınan hasarı azaltı diye geçiyor. Buradaki yani bu ekipmanın özelliği buymuş arkadaşlar. 13.6'lık kısımdaki özellik savunduğunda alınan hasarı azalt. 27.2'lik kısımdaki özellik ise savunduğunda karşı tarafa verilen hasarı arttır. Yani savunma yapıyorsunuz ama karşı tarafa %27.2'lik daha fazla bir hasar şansı veriyor size. Bu iki ekipmanı aktif ettiğiniz zaman.
Birçok insan, ben de her zaman Türkçe dil kullanıyorum, Türkçe kullanıyorum çünkü perfect bir İngilizceye sahip değilim. Bunun için hatta bir arkadaştan yardım istedim. İngilizce çeviri fotoğrafını atıp ona gönderdim. Çünkü bazen çevirilerde yanlış olabiliyor. Çevirdim gerçeği orada. Tam emin olmak için böyle bir şey yaptım. Benim bildiğim yöntem buydu. 27.2'lik kısmı ben savunduğunda alınan hasarı azalt. 13.6'lık kısımda ise savunduğun zaman verilen hasarı arttır diye biliyordum ben. Ama tam tersiymiş bu. Türkçe'de olduğu zaman çok daha farklı gözüküyor. Çok saçma sapan bir şey gözüküyor. Buna ben değinmek istedim. Çünkü eminim ki benim gibi Türkçe kullanan ve İngilizcesi çok az olan çok insan vardır. Bu konuda sakın yanılgıya düşmeyin arkadaşlar. Türkçe olarak aynı geçiyor olabilir ama ekipmandaki özellik farklı. Ekipmanı göstereyim size. Hangi ekipman? Şu anda gördüğünüz gibi 30. Şu en alt sağdaki sağ kısımdaki çizmeye tıkladığınız zaman burası savunduğunda alınan hasarı azalt. Özelliği aktif şu anda. Sol iki taraftaki kemerle normal rozeti tıkladığınız zaman bunlar da verilen hasarı arttır oluyor. Özellik olarak. Ama Türkçe'ye çevirip baktığınız zaman ikisinin hepsinde de üçünde de aynı şey geçerli oluyor. Savunduğun zaman alınan hasarı azaltı olarak geçiyor. Bunu anlatmak istedim. Belki bazıları bilmiyordur, belki biliyordur. Ama yine de öğrenin istedim, bilin istedim. Belki bilmeyen arkadaşların işine yarar diye. İngilizce çeviren arkadaşlar zaten direkt mesaj attı, ona bakmam lazım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.